Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, şık duran, oldukça gösterişli bu modelimin yapılışını anlatacağım. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz oldukça kullanışlı, çok şık duran, kabarık, ajurları olan harika bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Modelim şu kısmı 11 ilmekten oluşuyor. Ben aralarına ve kenarlarına 4'er ilmek koydum. Sizler dilediğiniz kadar artırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de bu arasındaki ve kenarındaki ilmekleri, bu tercih meselesi size kalmış. Bu ortadaki modelim 11 ilmekten oluşuyor. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. Tek model olarak göstereceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ilmek modelim için 4 tane kenarlara atacağım için 2, 3, 4. 4 bir kenar için 1, 2, 3, 4. 4 de bir kenar için. Evet, ilmeklerimi attıktan sonra örgüme başlıyorum. Burası örgümün ters yüzü olduğu için bir sıra ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzüne geldiğinizde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir sıra ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün ön yüzüne geldiğimde şu kenarlarda ben ilk bir ilmeğini bir tane haroşa olacak şekilde yaptım. Kenarlarının bu şekilde durması için. Dilerseniz benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. İstemezseniz bunu da yapmayabilirsiniz. Size kalmış. Onu da göstereyim kenarına. Bunun için ben önde ve arkada kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bu ilk ilmeğimi önde ve arkada düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. İki tersimi örüyorum.
Bu 4 tane ilmek kenardaki ilmeklerimde 4 tane ilmek atmıştım. Bu onun için. Ve modelimin kurulumuna geçiyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. 4 tane düz ördükten sonra bir ters, bir düz, bir ters. Devam ediyorum. 4 düz, 1, 2, 3, 4. Modelimi kurmuş oldum. Ne yaptım? 4 düz ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, 4 düz. Devam ediyorum. 4 düz. Pardon. 4 düzümü ördüm. Bu kenardaki 4 tane ilmeğim için ne yapıyorum? 2 ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğim. Arka sıraya geldiğimde kenardaki ilmeğimi örüyorum. Burada ters denk geliyor. Bunu ters olarak örmüyorum. Düz olarak örüyorum. Çünkü bu bir tane ilmeğim haroşa olarak devam edeceği için bunu arkada ve önde düz olarak örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ters örmüyorum. Kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki ilk ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra iki tane ters örüyorum. Bunlar kenardaki ilmeklerimde. 4 tane ilmek koymuştum kenar için. Modelime geçiyorum. Bu kenardaki ilmeklerimi ördükten sonra ortadaki modelime geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeğimi şu şekilde alıyorum. 3'ün üzerinden geçiriyorum. 3'ün üzerinden geçtikten sonra bu 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3. Daha sonra düz olarak ördükten sonra burada 4 tane ilmeğim 3 tane ilmek oldu. Bu ilmeğimi çoğaltmak için başını doluyorum. Bir ters, bir düz, bir ters örüyorum ortada. Tekrar başını doluyorum. Burada 4 tane ilmeğimi sağ şişime geçiriyorum. Daha sonra ilk ilmeğimi diğer üçün üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Geçirdikten sonra şişime tekrar geçiriyorum ilmeklerimi ve 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde.
Modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. Burada iki tane tersimi örüyorum. Kenardaki ilmeklerim bunlar. Burada da bir diş ne yapacaktım? Bir tane haroşa örecektim. Bu yüzden düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Arka sıraya geldiğimde burada bir tane haroşam olacağı için bunu ters olarak değil de düz olarak örüyorum. Burada diğerlerinde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Arka sırada da doladığım ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu kenardakini ters değil de bunu da düz olarak örüyorum. Burada bir tane haroşam oluşması açısından. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada ne yapıyorum? İlkini düz örüyorum. Diğer ikisini ters örüyorum. Bu kenardaki 4 tane ilmeğimi hep bu işlemi yapıyoruz. Hiçbir farklılık olmuyor. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. Bir önceki sırada 4 taneydi. Bu 3 ilmeğimi ne yapıyorum? 3. ilmeğimi şu şekilde ikisinin üzerinden geçiriyorum ve bırakıyorum. İkisini düz olarak örüyorum. İkisini düz olarak ördükten sonra başını doluyorum. Buradaki bir önceki doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Tersimi örüyorum. Düzümü örüyorum. Ters. Bir önceki doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Başını doluyorum. Burada 3 tane ilmeğimi sağ şişime alıyorum. 3. ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde ikisinin üzerinden geçiriyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi sol şişime tekrar takıp örgüme devam ediyorum düz olarak. Burada iki tersimi örüyorum. Bir düz kenardaki için kenar ilmeğim. Arka sırada ilk ilmeğimi düz örüyorum. Diğer iki tanesini de düz, zaten denk geldiği için düz örüyorum. Diğerlerinde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu şekilde buradaki kenardaki buradakini de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Burada bir tane düz örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bu kenar içinde devam ediyorum. Burada iki tane ilmeğim kaldı.
İkinci ilmeğimi diğer birinin üzerinden şu şekilde geçiriyorum ve bırakıyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Düz denk gelmiş burada bir tane, onu da düz örüyorum. Tersimi ters, düzümü düz örüyorum. Ters, düz, ters. Burada düzüm var, düz örüyorum. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Sağ şişime geçirdim ilmeklerimi. Daha sonra ilk ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada iki tersimi örüyorum. Kenarda da bir tane düzümü örüp kenar ilmeği. Arka sıraya geldiğimde ilk ilmeğimi düz örüyorum. Diğerlerini de aynı şekilde düz. Diğerlerini gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve baştaki gibi modelimi tekrar kuruyorum. Yani modelimin bu ilk sırası oluyor. Ne yapıyorum? Bu sırada düz örüyordum. İki tane tersimi örüyorum. İlk modelimi kurarken ne yapmıştım? Burada 3 tane ajurum oluştuktan sonra diğer ikinci modelimi aynı şekilde kurmaya geçiyorum. 4 düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, 4 düz. 1, 2, 3, 4. Modelimi kurmuş oldum. Burada iki tane tersimi örüyorum. Bir düz, kenar ilmeğim. Arka sıraya geldiğimde gördüğüm gibi örüyordum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bir düz, terslerimi örüyorum. Buradakileri de düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Evet. Modelimin birinci sırasını ve ikinci sırasını yapmış oldum. Aynı şekilde modelim ilerliyor. Hep bu şekilde ilerliyor. Oldukça şık ve gösterişli bir model. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.